Peki Carvalho ile ilgili çok fazla soru var. Benim de en son edindiğim bilgi Carvalho'da şu. Hemen ben de sizin gibi biraz muhabircilik oynayayım. Carvalho için girişimlerini sürdürüyor Sarı Lacivertliler. Bonservis bedelini 5 milyon euronun üzerine çıkardı Real Betis'te. Sarı Lacivertliler oyuncuyu da 3 milyon euronun altında bir maaşa ikna etmeye çok yakın. Benim aldığım istihbarat bu yönde, bilmiyorum Volkan.
Yani transferin bitme ihtimali yüksek. Onu söyleyebiliriz. Ama şu anda nasıl söyleyeyim? Bir anlaşma, el sıkışma durumu söz konusu değil. Maliyetler yüksek zaten. Maliyetler 5 milyon euro da olsa yüksek. 5 milyon euronun üzeri olsa da yüksek.
Bir de şimdi bu transferde de Galatasaray'ın ismi geçtiği için Fenerbahçe
Bir de Galatasaray devreye girdiği için ekstra bir maliyet olacaktır yani. Bir %10, %20 maliyet olacaktır.
her iki taraf için de.
Ha, bu işi böyle yani. İki tane maalesef kulüplerimiz yıllardır aynı şeyleri yapıyor. Yabancı transferinde. Yurt içi transferde ben bunu yanlış bulmuyorum. Sonuçta Türk oyuncu havuzu çok dar. Ama yabancı da farklı noktalara, farklı yerlere gidebilirsin. Genelde hep aynı yerlere gidiyorlar işte. Sörloth, Beşiktaş, Fenerbahçe. William Carvalho, Galatasaray, Fenerbahçe. Gedson, Galatasaray, Beşiktaş gibi ilginç ilginç transfer şeyleri yaşıyoruz. Muleka bu arada Burnley'e gitmiş ya. Muleka'yı kaçırdık ya.
Evet. Bir şey söyleyeyim mi?
Muleka çok iyi adamdı.
Samet Bara demiş ki Ceyda abla eğer dediğin doğru olursa forma veriyorsun bunun şerefine arkadaşlar. Ben size müjdeyi vermişim, formayı niye veriyorum? Sizin bana forma almanız lazım eğer dediğim gibi olursa ve Carvalho Fenerbahçe forması giyerse.
Formayı senin alman lazım. Aynen. Yani burada tam tersi olması lazım. O arkadaşımızın ismini not alalım. O sana bir tane Jesus forması yollasın. İmzalı Jesus.
Ama siz illa forma kazanmak istiyorsanız bugün ayın son günü. Önümüzdeki ayın ilk günlerinde çekilişimiz yapılacak. Futbol Plus'ı abone olun, abone oldum yazın, videolarımızı beğenin ve Jesus imzalı forma, Fenerbahçe forması kazanma şansını yakalayın. Bugün ayın 30'u son gün. Önümüzdeki ay yeni fırsatlarla karşınızda olacağız. Ama bu ayın kazananı önümüzdeki birkaç gün içerisinde açıklanacak. Hala şansınız devam ediyor.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok güzel özetledin.
Ne?
<laughs> Bir yandan yorumlara bakıyorum. Zeynep demiş ki gerçekten Galatasaray'a gitme durumu var mı demiş. Valla sanki bu transfer kim daha çok parayı verirse o.
Var. Zaten öyle olur. Ne olacak yani sonuçta William Carvalho doğuştan Fenerli ya da doğuştan Galatasaraylı olmadığına göre, ki doğuştan Galatasaraylı doğuştan Fenerli olanları da görüyoruz yani, direkt başka takıma gidebiliyorlar yani.
Aynen.
O yüzden çok büyük sürpriz değil benim için Galatasaray'a gitmesi ya da Fenerbahçe'yi tercih etmesi. Parayı veren düdüğü çalar Nasrettin Hoca öneriyorum. Fıkraları okuyun. Nasrettin Hoca fıkralarını.
Bir izleyenimiz hemen bu daha çok veren alır dediğimizde gerçekten Abdülkerim transferinde Fenerbahçe Galatasaray'dan sonra daha yüksek bir teklif yaptı mı diye sormuş.
Benim duyduğum kadarıyla bir Fenerbahçe yöneticisinin net cümlesidir bu. Biz gerçekten çok isteseydik Abdülkerim'i bizim elimizden kimse alamazdı dedi.
En sevdiğimiz ortam. <chuckles> Galatasaraylı yöneticiler de diyor ki hayır aradı Fenerbahçe.
Ondan sonra yani onlar da öyle diyor. Levent abi bir haber yapmış, ben de gördüm. O da o cepheden haber yapmış. Benim duyduğum bu. Ama tabii ki bunun gerçeğini asla bilemeyeceğiz. Çünkü
Evet.
fanatizm gerçeğin önüne geçiyor böyle durumlarda. Gerçeğini asla bilemeyeceğiz. Fenerbahçe diyecek ki biz istesek alırdık. Galatasaray diyecek daha fazla para verdi ama Galatasaray'ı tercih etti. Çünkü oğlan çok büyük Galatasaray, Metin Oktay gibi bir Galatasaraylı falan diyecek. O da bu iş böyle.
Bunu Emre Akbaba'da da yaşadık. İrfan Can Kahveci'de de yaşadık. Mert Hakan'da da.
Bak Emre Akbaba dedi ki ya ben bu saatten sonra Fener olmaz dedi.
Evet.
Hani aynı paralara Fener olmaz bu saatten sonra dedi. Ali Koç'tan müsaade istedi. Emre Akbaba'nın hakkını yemeyelim. Abdülkerim de aynı şekilde yani aynı paraya gitti. Pardon, Fenerbahçe'nin istediği parayı Galatasaray verdi. Fenerbahçe vermedi o parayı. %40 civarı fazla bir paraydı o. İlk görüşmenin şeyi olarak. Galatasaray'a gitti. Onun dışında böyle örnek verebileceğimiz Mert Hakan Galatasaray'la anlaşmıştı. Fener'e geldi. Yani bunlar olabiliyor. O yüzden çok böyle futbolcuları kendiniz gibi zannetmeyin.
Bence de.
Güzel kardeşlerim.
Bunu iş olarak yapıyorlar, profesyonellik. Biz çok fazla Ben de istiyorum biliyor musun?
Futbolcuların işi bu.
Bu işi yapmadan önce ben de iyi bir taraftardım.
Hı.
Ama yani sonra işin içine girince, o yeşilleri görünce siz boşuna üzülüyorsunuz, özür dilerim.
<laughs>
<chuckles>
Futbolcuların bindikleri arabalar filan. He?
Tabii tabii. Yani bayağı demiştim ki Ceyda yıllarca boşuna üzülmüşsün ya.
Ya yani aslında adamların da umurunda, çok umurunda değil yani.
O yüzden
Fener'de de para kazanacak, Galatasaray'da da para kazanacak.
Tabii.
Ha biraz daha fazla kazanabilirdi belki. Ya da daha az yani.
Aynen.
Yılda 1 milyon euro kazanırdı belki Fenerbahçe'ye gelse. Galatasaray'a gelse 1,5 kazanır falan. Öyle yani. Arada ki fark 500 bin euro ama onun açısından çok önemli bir para değil yani <laughs> 500 bin euro.
Gürkan Oktay demiş ki kampa kimler gitmeyecek? Herkes götürülecek mi kampa demiş.
Benim herkesin götürülmesi mümkün değil ya. Benim duyduğum kadarıyla minimum 3. Lemos, Samatta, Mayer. Mayer zaten ortada yok. Nerede, belki de gönderdiler onu. Şimdi Kolkır'ı da bence katabilir. 4 olabilir yani. Diğer oyuncular da yavaş yavaş elenecekler.
Peki. Mehmet Peltek demiş ki sol bek adayları var mı? Sağ bek adayları var mı Volkan abi? Başka izleyenlerimiz de sol bek arıyoruz. Ferdi kanatta oynatabilecek mi? Şimdi kanat transferleri de yapıldı diye ben ekleyeyim diğer izleyenimizin sorusunu.
Yani normal bilgi biliyorsun, ben daha önce burada paylaştım. Ferdi'yi kanatlarda veya orta sahada değerlendireceği yönündeydi. <clears throat> Ama şu anki görüntü ilk maçta sol bekte oynadı. Belki sol bek geldikten sonra oraya değerlendirir diye düşünüyorum. Orta alanda kullanabilir diye düşünüyorum. Sol bek ve sağ bekle ilgili henüz net bir isim yok. Bu arada yayını da yavaş yavaş kapatalım çünkü benim biraz daha durum kötü oldu.
Tamam. <chuckles>
Bugün kısa yapalım. İzleyenlerimizden de özür dileyelim. Çünkü hakikaten etkiliyor yani, yapamıyorum.
Ben sana bir ilaç yazayım da onu alsana eczaneden.
Tamam. Tamam.
Ve o zaman son olarak hadi forvet santrfor sorayım Volkan, kapatalım. Çünkü çok fazla soru var.
Forvet'le ilgili de herhangi bir öne çıkmış isim yok. Bence Ağustos ortasına doğru yeniden bir Sörloth girişimi olur. Bir ay filan Fenerbahçe'de ben forvet hareketliliği olacağını sanmıyorum.
Bakalım, bence çok da karalar bağlamasını gerektirecek bir durum yok. Berisha, Valencia belki gidebilir. Berisha, Serdar Dursun'la hızlı kanatlarla bence işi götürebilir Avrupa Kupalarında, Şampiyonlar Ligi ön elemesinde Fenerbahçe.
Şu anda bir sıkıntı yok diyor Jesus. Bu Jesus'un görüşü, benim görüşüm değil. Ama mutlaka ilerleyen dönemde piyasa hareketlenince, fırsat transferleri ortaya çıkınca Fenerbahçe yine bir pozisyon alacaktır. Ben alacağı pozisyonun Sörloth'la alakalı olduğunu düşünüyorum. <coughs> Ama onu ilerleyen günlerde, ilerleyen haftalarda çok daha net göreceğiz.
O zaman görüşmek üzere. Volkan, teşekkür ederiz. Sana iyi yolculuklar diliyoruz.
Bugün özür diliyoruz.
Geçmiş olsun.
Maalesef çevreye verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı, alerjik durum dolayısıyla biraz kısa kesiyoruz.
<chuckles> Estağfurullah.
Kusura bakmasınlar.
Sizlere de efendim çok teşekkür ediyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.